Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Pek çok anneden çocuklara yapılan aşıları yaptırırken endişe taşıyor musunuz diye soru alıyoruz. Hepsine topluca cevabımız şudur. Biz ne yazık ki bu yaşadığımız hayatta bize verilen ilaçların ve çocuklarımıza yapılan zorunlu aşıların içeriğine vakıf olamıyoruz. Bu aşı gerekli deniyor, yapma ihtiyacı hissediyoruz. Doğrusu bir Müslüman olarak ben de bu aşıların yüzde yüz sorunsuz, güvenli olduğuna inanmıyorum. Ama aşısızlığın çocuklara getireceği tehlikeleri de görmüş bir neslin çocuğuyuz. Dolayısıyla Allah önümüze aşı diye bir nimet çıkardı. Esasen Müslümanlardan biri olarak bu Müslümanların sağlığıyla ilgilenen bakanlar, sorumlu müdürler, gündüzlerini gecelerini böyle bir endişeyi gidermek için gayret ederek geçirmeleri gerekir. Bizim de Müslümanlar olarak sağlık yetkililerinden, bakandan, üst yetkililerden ne kadar güvenle bize bunu veriyorsunuz? Filan aşıyı zorunlu yapacaksın diyen Birleşmiş Milletler'in mesela gelecekte çocuk neslini kısırlaştırma gibi bir endişesi ve bunu o aşıya gizlemiş olma ihtimali var mı yok mu diye sormak zorundayız. Biz sormazsak, onlar da ilgilenmezse aşılar doğal hale gelir. Bu süreçte bir çözüm bulunana kadar aşıların yapılmasından tarafayız. Bir çocuğun aşısızlık yüzünden sakat kalmasının vebaline katlanamayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.